Merhaba arkadaşlar, Varyeteye Doyamamış İnsanım. Bir sonraki bölüme devam ediyoruz. TikTok çöplüğünde gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ya babaanne şunlara bak.
Haram oldu gençliğim bak çalan da oldu.
Anne babaanne ne yap? Bunlar ne yapıyor ya?
Düştüm mahpus damlarına öğüt veren çok oldu.
Ya babaanne şunlara bak.
Haram oldu gençliğim.
on dakikadır bakışıyoruz, ne yapayım şimdi buna? Sülaleyi toplayıp tatile götüren enişte pozu. Nöbetten çıktım geldim, ne göreyim babaannem isteme çiçeğimi reçel yapıyor.
Anam anam garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
Tamam ağlamana anne.
Anam anam garip.
Sen ölünce tabutunu vinçle çekecekler, farkındasın değil mi? Ben ölmüşüm gitmişim. İsterse tırla çeksinler, isterse kamyonla çeksinler. Bana ne? Benim ölümün vinçle çekilmesinden sana ne? Sana ne? Vinçle çekeceklermiş. Niye vinçle çekiyorlar ya? Taşısınlar. İnşallah zaten akrabalarımı sevmediğimi biliyorsunuz. İnşallah tabutumu taşırken birkaç akrabam da tost olur yerle de. Giderken de bir gol atmış olurum onlara. Ezilirsiniz inşallah altında beni taşırken.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben bu videoyu devletten elli bin T L'lik burs alabilmek için çekiyorum. Üniversite öğrencisiyim ve ikinci bir işte çalışamıyorum. Evde sekiz tane köpeğim, iki tane kedim, bir tane vahşi hayvanım var. Onlara bakamıyorum. Mamalarını veremiyorum. Kardeşim iki hafta önce trafik kazası geçirdi. Ayağında protez var, yürüyemiyor. Ev işlerini yapamıyor. Sen bir şey söylemek ister misin efendim?
Arkadaşlar Allah'a şükür ya benim ayağım var. Bu kendi vahşi köpek olarak dayıyor. Yani bu ne diyeyim ki şimdi? Ne diyeyim Allah'a ben? Video için böyle yapıyor ya. Buna inanmayın.
Virüsle mücadelede sokağa çıkma kısıtlama.
Ay bu nasıl bir ana haber Allah aşkına? Ana haber bülteni Show T V arkadaşlar bu. Böyle bir şeye nasıl geldi bu ana haber?
Sokağa çıkma kısıtlama.
Bu,
What are they doing? Oh my, what are they doing? Why?
Seni sevmek ibadetim ama sevemem cenabetim.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı çok.
Seninle de benim gibi aramda bir fark var.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok.
Ay, bir daha izleyeceğim.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı çok.
Seninle de benim gibi aramda bir fark var.
İntelmiş ki Habibi maske tak maske. El hadi. Maske yoksa yallah.
Bana bak lan dört göz, benim canımı sıkma, kafanı götünü patlatırım ha.
Ben seni kim sandım?
Çakal seni ite bak. Çakal oğlu çakallar Allah'ın ayrı.
Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, bölme domdom kurşun. Gel gel gümüle gel.
Up to the ceiling, down to the floor, left to the window, right to the door. Kiss me mommy, kiss me daddy. I will sing money A B C D. A B C D F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Kapıcı İzzet. Her yanım sallanarak. Hep ayrı.
Akşama kadar ütü bende, çamaşır bende, bulaşık bende, yemek bende, her iş bende. Bu da manda boku gibi yatıyor. Kocacığım yat yat. Kabus gördün, kabus kabus. Git kabus başından uyu, uyu kocacığım uyu. Akşama kadar.
Mixrabêtiye. Gerçek ya? Gerçek. He he cangir nas ke mal xwe bo min.
Şey, yaşı he za.
Yani kırklı yaşlarında falan.
Oo. Sime sen ne yapıyorsun?
Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya. Sıkıntı mı var beyler? Yok abi.
Yok abi.
Olamaz zaten.
Of ya, bu ne, bu ne?
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca
Kız o taşı kayayı çeksene oradan madem bir iş yapıyor. Ay tülün güzelmiş ama. Maşallah dediğimiz üç gün yaşıyor. Güzel dememinle çimentoya batırması bir oldu. Kız niye hiç ettin güzelim tülü ne kadar güzeldi kız, şal mıydı o? Ne yapacak onu, donduracaksın herhalde. Kız çok pis duruyor o, kirli bir şey gibi duruyor. Hiç beni duyar mı bak. Ay bir de gururla bahçesine koymuş, hiç güzel olmamış ki. Neye yaramış ki? Vallahi hiç ettin.
Seni yerler, yerler, seni ham yapar İzmirliler. Yaylanmadan yürü, yoksa peynir bizden biter. Ye, ye, ye. Ye, ye, ye. Ye, ye, ye. Kuçe ye, ye, ye. Gel. Ye, ye. Alkışlayın lan beni.
Evet kapalı. Şarjı bitmiş.
Aynen öyle vallahi bayram, aynen öyle.
Arkadaşlar sandıkları atandan Allah razı olsun. Her zaman sandığımız orada. Özlem teşekkür ederim Özlem.
Allah razı olsun.
Seni ben.
Seni de ben.
yüz elli yedi yıl.
Bu kız bana...
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Onlar şu an bak böyleler. Böyle birbirlerine girmişler. E tabi bir ay öncesine bak. Bir ay öncesine böylelerdi. Hiçbir şey yoktu. Böylelerdi. Ya, ya kız böyle kalmış. Bu kadar kalmış. Şşş, sessiz ol. Sessiz. Ya, kız bu kadar kalmış. Onların ama parasal olarak da böyle böyle sıkılar böyle. Ya. Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Onlar
Up to the ceiling, down to the floor, left to the window, right to the door. Kiss me mommy, kiss me daddy. I will sing money B C D. A B C D F G.
Her soruma
Bir tanem.
Sabah uyandığında kendini nasıl hissediyorsun?
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum? O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo. Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii. Yani bu gidişat çok kötü gidişat.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Güzel.
Fotoğrafını görünce muhtemelen hemen tanıyorsunuz artık. Sofia Ömer, dünyaca ünlü şarkıcı Justin Bieber, biliyorsunuz onun halay çektiği videoları paylaştı. Sonra Sofia Ömer büyük ilgi gördü. Ünü hakikaten sınırları aştı. Ve Sofia Ömer Haber Global'e konuştu.
Herkes meşhur oldu. Herkes meşhur oldu.
Aradan geçtik. İki telefon bir ben.
O ses yok gelebilir.
Aradan geçtik. İki telefon bir ben.
O ses.
Vallahi içimden şimdi vallahi güzel bir duş. Güzel bir makyaj, saç baş yapılı. Prenses gibi gezsem, dolansam, vallahi odadan odaya gezsem, şahlansam yemin ediyorum. Gene işten güçten ter içinde kalacağım, boş ver vallahi. Millet yiyecek, doyacak da bizim de içimiz rahat edecek.
Ne anladın? Ne anladım? Yurdagül, ne anladın? Ne anladın?
Birazcık. Çok teşekkür. Ay ne kadar sevimli ponçik. Aynı sen.
Sizler için hazırladım.
Merhabalar arkadaşlar, böyle bir yorum.
Abi biraz çabuk gel abi. Biraz çabuk gel. Abi biraz kenara geçsene. Kenarda gel, kenarda. Lan lan şerefsiz.
Tiempo que se
<laughs>
Çok iyi ya. Operacı kediyle artık tamam, bu- burada bitirelim arkadaşlar. Evet, umarım bir nebze olsun molamızda eğlenmişsinizdir. Şimdi işlere geri dönelim. Haydi hoşça kalın.